Ben siz ya, okuyamazsınız bunu. Sonra güleşiyorlar bunu pehlivan gibi bunlar. Alt üst alt.
Diyor, kenarımı yıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa, Pilevne'den çıkmam diyor. Osman Paşa düşman Tuna'yı atladı, karakolları yokladı. Şanı büyük Osman Paşa, Pilevne'den çıkmam diyor. Osman Paşa kılıcını vurdu taşa, taş yarıldı baştan başa. Şanı büyük Osman Paşa, Pilevne'den çıkmam diyor. Osman Paşa askerinle binler yaşa. Şanı büyük Osman Paşa, Pilevne'den çıkmam diye. İzmir Narlıdere'den benim bir öğretmenim vardı. Allah'ım öldü. Civil Hasan'ın hanımı. Ne diyor öğretmen? Bana öğretti bu her şeyi. Bu Tuna Nehri'ni. Allah razı olsun. İlkokuldan aldı bu.
Ama geçen sene ta Haziran'a kadar yağdıydı.
Kar da yağdı geçen.
Üzüm, üzüm.
Üzüm vardı beri gitti bize.
Dolduracağım ortaya.
Yemişler yermiştir.